Bayrağı hangi renk?
Kırmızı.
Pembe.
Doğru bildin. Ketçap hangi renk?
Yeşil.
Bildin. Şimdi sana bir soru daha soracağım. Bunu doğru veya yanlış bilirsen videoyu beğenip beni takip edeceksin, tamam mı?
Yo.
Bu tişört hangi
Neyse şimdi bir şey diyecektim de ne alaka lan, böyle mi artık beğeni kasıyor insanlar? <gasps> Arkadaşlar tamam, madem öyle. Bu kapak hangi renk? Bildiysen abone ol. <laughs> Ben de böyle yapayım o zaman.
yanlış bilirsen videoyu
Bir dakika, ben anlamadım, bir dakika. Bir soru daha soracağım, takip edin ve beğenin.
beğenip beni takip edeceksin, tamam mı?
Bilemezsem mi dedi, bir dakika.
Bir soru daha soracağım. Bunu doğru veya yanlış bilirsen videoyu beğenip beni takip edeceksin.
Ne alaka, hem doğru hem yanlış beğeni. Niye beğeniyorum ki o zaman? Böyle bir şey mi var ya? Doğru veya yanlış bilirsen beğenip takip edeceksin. Böyle bir şey mi var ya? Kabul etmiyorum abi. Belki de takip etmek istemiyorum. Başka bir şey, çözüm yolu olsun ya. Her türlü abone olup takip edeceksen ben ne anladım bu işten? Allah Allah. Bırak ya.
Tamam mı? Bu tişört hangi renk?
Pembe.
Bilmiyorum.
Doğru bildim. Videoyu beğenip takip etmeyi unutma.